Îro Şeyh û Mala Hemûd namedin Kur'anê usulê degiş kin.
Nasıl
Allah razı olsun, sağ olasın.
Çocukları ya. Gel gel. Gel gel, sohbetten sonra gel.
Eyvallah.
Bunu açayım mı?
Yok, gerek yok valla ben.
Oğlum.
Hoca çay ne diyelim, çay yok.
Hoca çay, çay ver lan.
Önce e, kulak
İkinci kulaklar çalışsın.
Hoca kaç dakika sürüyor sohbet?
Notlara bağlıdır.
on beş dakika sürüyor hocam yoksa?
Yok yok, sürer valla. on beş dakika fazla sürer. Ali Kemal gel.
İçemeyiz.
Kur'an ses gider. Bana laf atıyorlar. Vallahi laf atıyorlar. Kameraya ses giriyor. Ya diyor hoca sen sohbet ederken millet çay içiyor.
Hoca senin cömertliğini insanlar görüyor aslında.
He?
Hoca senin cömertliğini gerçekten insanlar görüyor. Hem sohbet veriyorsun hem insanlara ikramda bulunuyorsun.
Allah razı olsun. Aa, aleykümselam.
Gerçekten öyledir ha.
Hoş geldin. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Yok, gerçek ha.
Ali sen de gazı veriyorsun, Ali diyorsun çay ver diye.
İnsanlar şöyle düşünür.
Biz çay içmemiş hocam.
Hem sohbet veriyor hem ikramda bulunuyor. Gerçekten ha böyle düşünüyor.
Ya vereceğiz sohbetten sonra.
Biz çay içmedik geldik evden.
Çay ver çay.
Tamam.
Hoca diyecek ki
Cem çay.
Yok ben içmeyeceğim. Doldurma şimdi.
E doldur diyorlar.
Yok yok doldurma, şaka yapıyorlar.